Güzel bir haberim var. Türkiye'de ilk defa bir HiFi, HiEnd ve ev sinema sistemi demosu düzenlenecek. Objektif Audio'nun düzenleyeceği bu etkinliğe hepiniz davetlisiniz arkadaşlar. Objektif Audio'nun sayfasına girip kayıt yapabilirsiniz. Açıklamalarda linki var. Arkadaşlar merhaba. Çok kısaca bir şey değinmek istiyorum. Şimdi biz burada her şeyi objektif olarak paylaşmaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü subjektif olarak herkes o anki ruh haline göre bile sesi iyi kötü algılayabilir. Bununla ilgili bir yazım var. Ayrıca uzunca bir de video çekebil- çekmeyi düşünüyorum ama anlatacak çok detay olduğu için biraz zaman alacak bir video göz olacak gibi gözüküyor. Ama şunu söyleyeyim. Aklınızı kimseye kiraya vermeyin. Ne benim dediğime inanın, ne başkalarının dediğine inanın. Bunlar objektif ölçülebilen teknolojik aletler. Teknolojik aletler de teknolojiyle ölçülebilir arkadaşlar. Ölçemediğimiz çok az şey var. Geri kalanların her şeyi ölçülebiliyor. O yüzden ölçümlere dikkat edin. Paranızı sokağa atmayın. Kimsenin dediğiyle de bir şey almayın, satmayın. Kendine güvenen firmalar zaten ölçümlerini internette yayınlıyor. Üçüncü taraf insanlar da artık bunları test ediyor ve internette yayınlıyor. Buradan da bulabilirsiniz. Ee, ama tabii böyle çok uçuk rakamlara cihazlar satan, mesela, mesela bir iki tane pahalı bookshelf incelemesi yaptık sizle beraber. Ee, bu fiyata değmeyeceklerini gördük hep beraber. O yüzden üçüncü taraf incelemeler bulamıyorsanız en azından kendine güvenen üreticilerin yayınladığı ölçümlere bakabilirsiniz. Kendine güvenmeyenler yayınlamıyor zaten. yirmi bin dolara bir hoparlör var. Artık bunun son nokta dediğimiz bir hoparlör. Bütün ölçümleri inanılmaz güzel. Mesela S yedi T diyelim. Perlisten S yedi T. Bence oyunu bitirecek bir hoparlör. Daha ötesi yok. Şöyle yok. Estetik olarak vardır. İşte benim çok param var diye göstermek istiyorsunuzdur, alabilirsiniz. E, ama ölçümlere baktığınız zaman artık oyunun son noktası, bittiği nokta bu, bu seviyeler. yirmi otuz bin dolarlık bir hoparlörle üç yüz bin dolarlık bir hoparlörü karşılaştırdığınız zaman ölçümlerde üç yüz bin dolarlık iyi gelmiyorsa bunu adam nasıl satacak? Satamaz tabii ki. Bunu bir şekilde saçma sapan işte benim şu özelliğim var, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Kafadan bir şeyler atacak. Size de, size de bunu aldırmaya çalışacak. Dikkat ederseniz zaten böyle çok pahalı hoparlörler, iki yüz bin dolarlık, üç yüz bin dolarlık, bir milyon dolarlık, üç milyon dolarlık neyse hoparlörler, sistemler hiçbir zaman başkalarına e, teste gitmiyor. Bir bakın bulabilecek misiniz bunların objektif ölçümlerini? Yani kendilerine madem o kadar güveniyorlar, göndersinler objektif ölçümlerine baksın herkes. Güvenmiyorlar. Yani o, diğerinden belki iki bin dolar, üç bin dolar, beş bin dolarlık hoparlörden daha kötü ölçümlere sahip olacak tabii. O yüzden kendine güvenmediği için bunları paylaşmıyor. Nerelere paylaşıyor? Böyle subjektif yorum yapabilecek yorumcularla paylaşıyor. Gidiyor bilmem kime veriyor. O da subjektif olarak aa zaten bu beş yüz bin dolarlık hoparlör, zaten bu çok güzeldir. Herkes de beğeniyor bunu. Şu kadar şöyle böyle özellikleri var diyor. Ki bunlara bazılarını tabii parayla da satın alıyorlar bu yorumların. Hani iki üç tane yorum parayla satın alırsınız ama yirmi otuz tane yorum parayla satın almak çok kolay değil. O ayrı. Ee, ama e, dediğim gibi hiç kimsenin kulağına güvenmeyin. Kendi kulağıma bile güvenmiyorum. Sabah dinliyorum, çok güzel geliyor. Akşam geliyorum, kablo mu çıktı, faz mı değişti bilmem ne falan diye düşünüyorum. Yani hani ruh halime göre değişiyor. E, kullandığın ekipmana göre değişiyor. Her şeye göre değişiyor. Bununla ilgili çok güzel bir yazım var. Az önce bahsettiğim gibi onu okuyun. E, bir videoda çekeceğim bu konuyla ilgili. Uzun lafın kısası, ölçümünü görmediğiniz firmanın ürünlerini almayın. Paranızı da sokağa atmayın. Kitapta ölçümlerle ilgili yerler var. Ölçümlerin nasıl okunduğunu, ne işe yaradığını orada görebilirsiniz. Arkadaşlar Türkiye'de Hifi, akustik düzenleme, S M S sistemleri, sesle ilgili tek bir Türkçe kitap var. O da bu. Telegram kanalımızda gelirseniz zaten böyle şeyleri de konuş-, konuşuyoruz orada. Arkadaşlar Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayın. Objective Audio'nun sayfasında da blogda, e, bu tarz şeyleri yayınlıyoruz. İncelemeler de yayınlıyoruz. Orayı da takip edebilirsiniz. filmses nokta com ve objective audio nokta com'da com nokta t r'de arkadaşlar. E, bunları görebilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.